Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8 bitin, dün 11'de mi ne geldiydi o? 8 bitin güncellemesi geldi. Oyunu geldi. Evet, şimdi ona bakalım. Ama ondan önce videoya like atmayı unuttuysanız like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi videoya geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar 8 bite giriyoruz. Evet. Burası 8 bite girdik. Ve görüyorsunuz ki şu an şey oluyor. Yazılar çıkıyor. Bir kere dokunduğumuzda 7 diyor. Bir kere daha dokunduğumuzda 6. Yine dokundum 5, 4, 3, 2, 1, 0, 1, 0 arası kalıyor. Bir kere daha bastığımda beni başka bir siteye, oyuna yönlendiriyor. Görüyorsunuz zaten. Şöyle tamam. Görüyorsunuz zaten. Evet. Merhaba diyor, hoş geldin diyor. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yazıyor ve %100 bir şey oldu diyor. Tamam. Şimdi tıklayalım. 2'den birisini ben şuradakini tıkladım. Tamam. Şimdi oldu. Aha. 8 bitin oyunu. Evet. Start game'e tıklayalım. Evet. Şimdi evet diyor ki evet, şu an katılmamız gerekiyor savaşta bir şeyler diyordu. Uzayda şeyler yapalım, <laughs> anlamadım. Evet, merhaba diyor. Sen gerekiyor şeyleri, uzaydaki şeyleri diyor. Hadi başlayalım dedi. Arkadaşlar şu an öldüm. Çok zor ya. Oo, ben çok mutsuzum. Kötü oldu. Tekrar deneyelim dedim. Böyle arkadaşlar. Exit Game deyince bizi nereye atıyor bakalım. Yine